Avarlar Asihun Devleti yıkıldıktan sonra Orta Asya'da büyük bir devlet kurmuşlardır. Daha sonra önce Çinlilere sonra da Göktürklere yenilip yıkılmışlar ve batıya göç etmişlerdir. Batıda Macaristan merkez olmak üzere Tuna Havzası'nda yine büyük bir devlet kurdular. Bu bilgilere göre Avarlarla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Avarlar teşkilatçı bir yapıya sahiptir. Avrupa'da büyük bir devlet kurmuş olmaları arkadaşlar, devlet kurma özelliklerinden dolayı teşkilatçıdır diyebiliriz. B. Avarlar hem Asya'da hem de Avrupa'da siyasi bir güç haline gelmiştir. Hem Asya'da hem de Avrupa'da devlet kurmaları bunun kanıtıdır. C. Avrupa'da kurulan Avar devleti İstanbul'u kuşatmıştır. Bu bilgi doğru bir bilgi arkadaşlar. Ancak verilen bu bilgilerden bu bilgiye ulaşamıyoruz. Onun için burada C seçeneği arkadaşlar ulaşılamaz seçeneğimiz ve doğru cevabımız olacak. D. Türk devletleri kendi aralarında hakimiyet mücadelesine girişmişlerdir. Köktürklerin Avarlarla mücadele etmesi bunun kanıtıdır arkadaşlar. E. Avarlar Asya'da başka bir devlet hakimiyeti altında yaşamak istememişlerdir. Göktürklere yenildikten sonra batıya göç etmeleri de bunun kanıtıdır arkadaşlar. Ulaşılamaz seçeneğimiz C seçeneği. Büyük Selçuklar'da resmi yazışmalarda Farsça, saray ve ordu dili olarak Türkçe, eğitim dili olarak özellikle medreselerde Arapça kullanılmıştır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Büyük Selçuklar çok uluslu bir yapıya sahiptir. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Farklı dillerin konuşulması bunun kanıtıdır. iki. Türk dili bilim dili haline getirilmemiş. Eğitimin Arapça veriliyor olması da arkadaşlar bunun kanıtıdır. üç. Yönetim kademelerinde İran asıllı yöneticilere yer verilmiştir. Direkt bunu arkadaşlar çıkartamayız. Onun için üçüncü öncüle ulaşılamaz. Soru bize hangilerine ulaşılabilir diye sormuştu. bir ve iki D seçeneği. Osmanlı Devleti bin üç yüz seksen bir bin sekiz yüz altmış bir yıllarında Fransa, İngiltere, Belçika, Rusya, A B D, İsveç, İspanya, Danimarka, Rusya, Hollanda ve Avusturya ile kanlıca ticaret anlaşmaları imzalamıştır. Bu anlaşmaları imzaladığı ülkelerin tüccarlarına Osmanlı sınırları içinde ticarette, ticarette tam serbestlik, Osmanlı Devleti'nin dış ticaretinde yer alabilme, boğazlardan ticaret gemilerinin herhangi bir ücret ödemeden geçebilme hakkı verilmiştir. Buna göre Osmanlı Devleti'nin karşılaşabileceği sorunlar arasında aşağıdakilerden hangisinin yer aldığı söylenemez. A. Osmanlı Devleti'nde üretim artışının yaşanması. Arkadaşlar bu bir sorun olmaz. Aynı zamanda bu durumda arkadaşlar böyle bir sonuç ortaya çıkartmaz. Çünkü Avrupalılara verilen bu kapitülasyon hakkının Osmanlı Devleti'nin dışarıdan habire ürün ithal etmesi neden olacaktır. Bu da Osmanlı Devleti'nde üretimin artmasına değil tam tersi azalması neden olur. A seçeneği söylenemez. Diğerlerine bakalım. B. Osmanlı Devleti'nin dış ticaret açığının artması arkadaşlar böyle bir sorun yaratır. C. Osmanlı Devleti'nde ödemeler dengesinin bozulması, bu da bir sorun yaratır arkadaşlar. Çünkü ticaret açığı beraberinde borçlanmayı da getirecektir. D. Kapitülasyonların yaygınlaşması, baktığımızda birçok devlete verilmesi bunun kanıtıdır. E. Yerli tüccarların yabancı tüccarlar ile rekabetinin zorlaşması. Avrupalı tüccarlara ve dünyadaki diğer devletlere bu kadar ayrıcalık verilmesi yerli tüccarı arkadaşlar zor duruma düşürecektir. Burada söylenemez, cevabımız A seçeneğidir. Milli mücadelenin hazırlık süreci içerisinde Erzurum Kongresi'nde ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli kararlarında Mondros Ateşkesi imzalandığı sırada işgal edilmemiş olan yerler Türk yurdunun ayrılmaz bir parçasıdır. Buralarda yabancı işgaline izin verilmez kararları alınmıştır. Buna göre her iki durum birlikte değerlendirildiğinde yargılarının hangilerine ulaşılamaz?
Bir, Erzurum'da alınan kararların Osmanlı Mebusan Meclisi'nde dikkate alındığı. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü vatan bütünlüğü ilkesinin misak-ı millide devam etmesi bunun kanıtı. iki. Milli mücadelede Mondros Ateşkesi'nden sonra işgal edilen yerlerin geri alınmak istendi. Bunu da söyleyebiliriz. Çünkü Mondros Ateşkesi'nin imzalandığı andaki sınırlar işgal edilmiş olsa da buralar için mücadele edilecektir denmiştir. üç. Osmanlı hükümeti ile temsil kurulunun her konuda aynı noktada buluştuğu. Burada her konuda arkadaşlar bahsedilmemiş. Sadece sınırlarla ilgili konularda ortak bir noktada buluştuğunu söyleyebiliriz. Onun için üçüncü öncül ulaşılamaz. Doğru cevabımız da B seçeneğidir. Cumhuriyet döneminde gerçekleştirilen halifeliğin kaldırılması, kılık kıyafet kanunu, medeni kanunun kabulü, Türk Tarih Kurumu'nun açılması gibi inkılaplar aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisi ile en az ilişkilidir? Arkadaşlar halifeliğin kaldırılmasını cumhuriyetçilikle ilişkilendirebiliriz. İnkılapçılık arkadaşlar hepsiyle kapsar. Yani burada halifeliğin kaldırılması, kılık kıyafet kanunu arkadaşlar, medeni kanunun kabulü, Türk Tarih Kurumu'nun açılması hepsi bir inkılaptır. Özellikle ama kılık kıyafet kanunu ile ilişkilendirebiliriz. Halkçılık, burada arkadaşlar eşitlik prensibi benimsemiş. Medeni kanunda kadın erkek eşitliği, kılık kıyafette toplumsal eşitlik gibi unsurlar var. Bunu da arkadaşlar bununla eşleştirebiliriz. Milliyetçilik, Türk Tarih Kurumu'nun açılması da arkadaşlar milliyetçilik ilkesiyle eşleşir. Ancak devletçilik dediğimiz ilke ekonomikle, ekonomiyle ilgilidir. Verilen inkılaplardan herhangi bir ekonomiyle ilgili olmadığı için devletçilik ilkesiyle arkadaşlar ilişkilendirilemez. Onun için doğru cevabımız D seçeneği olur.
Topografya haritası üzerinde X ile gösterilen yeryüzü şekli aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? X'in bulunduğu noktaya baktığımızda iki izohips arasında kalan boşluk bölgesinde bulunduğunu görmekteyiz. Bunun gibi iki izohips arasında kalan boşluk bölgelerine boyun adı verilmektedir. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir. Karstik süreçler sonunda bir. Lapya, iki. Dolin, üç. Polye, dört. Uvala gibi kapalı çukurluklar ortaya çıkar. Bunların tabanında tarımsal faaliyetler yapılabilmektedir. Yukarıdaki bilgi metninde numaralandırılmış olarak verilen kapalı çukurluklardan hangisinde tarımsal faaliyetler yapılamaz? Karstik süreçler içerisinde ilk küçük çatlak alanlar lapyalarda meydana gelir. Dolin, polye ve uvala lapyalara göre çok daha geniş çukurluklar olduğu için tarımsal faaliyetler açısından uygun alanlardır. Lapyaların çukurlukları geniş olmadığından dolayı tarım açısından elverişli alanlar bulunmamaktadır. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde iki bin yirmi yılında A B D Nüfus Bürosu tarafından dünyadaki bir ülkeye ait nüfus piramidi verilmiştir. Buna göre piramidi verilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? Verilen piramit iç bükey piramittir ve iç bükey piramit genellikle az gelişmiş ülkeleri gösteren piramitlerdir. Bulgaristan, Çad, Yunanistan, Almanya ve Şili'yi kendi içinde kıyasladığımızda içlerinde az gelişmiş olan ülke olarak bizim karşımıza Çad gelmektedir. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir.
Şekilsel bölge kriterlerinden olan doğal özelliklerin pek çoğunun sınırlarını kesin hatlar ile belirlemek oldukça güçtür. Buna göre gibi çizgilerden hangileri daha kesin hatlar meydana getirir? bir. Organize sanayi bölgeleri arasındaki sınır kesin hatlarla birbirinden ayrılabilir. iki. İğne yapraklı ormanlar ile geniş yapraklı ormanlar arasındaki sınır doğal bir unsur olduğu için kesin hatlarla birbirinden ayrılmaz. üç. Ülkeler arası örgütlerin sınırı. Ülkeler arası örgütlerin sınırları da kesin hatlar meydana getirir. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir. Doğal afetlerin çevre ve insan yaşamı üzerindeki tesiri, afetin yaşandığı ülkenin gelişmişlik seviyesiyle alakalıdır. Buna göre dünya haritası üzerinde gösterilen yerlerden hangilerinde yaşanacak doğal afetlerin etkisinin daha sınırlı olacağı söylenebilir. Doğal afetlerin daha sınırlı olacağından bahsediyorsa bölgenin daha gelişmiş bir bölge olması gerekir. Dünya haritasında işaretlenmiş noktalara baktığımızda bir nolu merkezin ve aynı zamanda üç nolu merkezin diğer işaretli bölgelerden daha gelişmiş alanlar olduğunu görmekteyiz. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir.
Parçada Rönesans ve Reform'un toplumsal alandaki hangi etkisi üzerinde durulmaktadır? Batı uygarlığının şekillenmesinde Rönesans ve Reform etkili olmuştur. Bunları ayırt etmek için hareketi meydana getiren toplumsal sınıfların irdelenmesi gerekir. Rönesans daha çok üst sınıf ve soyluların girişimiyle ilerlemiştir. Reform ise tüm toplumsal sınıflarla ilgilidir. Kaynak ve ilerleme süreci farklı olsa da her ikisi de Batı uygarlığının gelişmesinde etkili olmuş. Kilisenin bütün toplumsal sınıflar üzerindeki otoritesi sarsılmaya başlamıştır. Maddi üretimin değişmesinden etkilenmiştir. Ruhban sınıfın otoritesini arttırmıştır. Dinin toplumsal yaşamdaki etkisi artmıştır. Dinin belirleyici etkisini giderek azaltmıştır. Gelenek ve ahlaki yaşamı değiştirmiştir diyor sevgili arkadaşlar. Rönesans yeniden doğuş demek, reform da yenilik demek sevgili arkadaşlar. Akılcı düşünen insanların hareketleriyle Rönesans düşüncesi ortaya çıkıyor dine karşı ve daha sonra Martin Luther öncülüğünde Katolik Kilisesi'nde yapılan bir dini hareket olarak reformu görüyoruz sevgili arkadaşlar ve her iki hareketin neticesinde de din etkisini yavaş yavaş azaltmış oluyor toplum üzerindeki. Bu yüzden doğru cevabımızın dinin belirleyici etkisini giderek azalttığı olduğunu görüyoruz. Yani D seçeneği olduğunu görüyoruz. Parçada vurgulanan temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Platon'a göre insan ruhu ölümsüz olduğundan bilginin kaynağını bu dünyada aramak anlamsızdır. Gerçekleri öteki dünyada seyreyleyip bu dünyada geldiğimiz için aslında ruhumuz nesnenin aslını görmüştür.
Bilgi ve erdemin asıl olan halleri olan doğru ve iyi ideyasını diğer asıl özleri görmüştür. İnsan tüm cesaretiyle hakikate ulaşmak için çabalamalıdır. Gerçeğe akılla ulaşmak isteyen filozofun görevi ruhta uyku halindeki hakikati ortaya çıkaracak sorular sorarak hatırlamasını sağlamaktır. İnsan bilgiyi çevreden ve duyumla elde eder. Bu Platon'un düşüncesine aykırı bir düşüncedir. Parçamızda rasyonelist bir düşünce söz konusu. Yani doğru bilgiye akılla ulaşırız diyen bir görüş söz konusu. Bilginin kaynağı akıl ve duyumdur. Bu rasyonalizmin değil, rasyonalizm ve empirizmi uzlaştırmaya çalışan Kant'ın temsil etmiş olduğu kritisizmin bir düşüncesidir. Doğru bilgiye ulaşmak imkansızdır. Bu septisizmin bir düşüncesidir. Ruhta saklı hakikate ancak akılla ulaşılır. Evet bakın, gerçeğe akılla ulaşmak isteyen filozofun görevi ruhta uyku halindeki hakikati yani gerçekliği ortaya çıkaracak sorular sorarak hatırlamasını sağlamaktır diyor. Cevabımız D olacak. Fenomenlerin bilgisi duyumla elde edilir. Fenomen görünen demektir. Duyumla elde edilmek yine empirizme ait bir bilgidir. Parçamızda rasyonalizm var. Yani doğru bilgiye akılla ulaşırız düşüncesi var arkadaşlar. Bundan ötürü cevabımız D seçeneği olmaktadır. on yedinci yüzyıl filozoflarına göre dini metinlere ve otoritelere dayalı felsefe yapılmaz. Orta Çağ'dan itibaren hayatını dini kurallara göre yöneten, kutsal olanın sorgulanamaz olduğunu savunan insan, bilgiyi iman ve inançla temellendirmiştir. Oysa tüm ön kabullerden sıyrılıp evreni akıl ve bilimle yeniden sorgulamak gerekir. Doğaüstü güçler ve mistik unsurların gizemli dünyasında kaybolmak yerine doğa ve evrendeki düzeni akıl ve bilimle açıklamak gerekir. Parçada on yedinci yüzyıl felsefesinin hangi önemli özelliği üzerinde durulmaktadır? Doğaüstünü anlamaya çalışır, bilimselliği esas alır, metafiziğe önem verir, akıl ve mantığa aykırıdır ve son olarak olgusallıktan uzaktır diyor sevgili arkadaşlar. Orta Çağ döneminde insanlar tamamen dini bilgilerle hareket etmişler, bilgiyi iman ve inançla temellendirmeye çalışmışlardır. Bununla birlikte on yedinci yüzyıldan itibaren Rönesans düşüncesiyle birlikte insanlar akıllarını kullanmış, insan odaklı bir düşünce sistemi yaratılmıştır sevgili arkadaşlar. Bilimsellikle, doğadaki ve evrendeki düzeni akıl ve bilimle olgusal olarak açıklama çabası içerisine girmişlerdir on yedinci yüzyıl filozofları. Bu da bu dönem felsefesinin bilimselliği esas aldığını bize göstermektedir sevgili arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olur. İlk çağ filozoflarının temel problemi doğa ve evreni anlamaktır. Sokrates insanı anlamadan evrenin bilgisine varamayacağını düşünmüş ve insanı felsefenin konusu yapmıştır. Orta Çağ sonrası felsefe dinin etkisi altına girerek Tanrı'yı merkeze almıştır. Felsefenin amacı dinin anlaşılması ve Tanrı'nın varlığının ortaya konmasıdır. Parçada Orta Çağ felsefesinin hangi özelliği üzerinde durulmaktadır? Doğa ve insanın varoluşunu anlamak, bilginin kaynağı ve doğruluğunu araştırmak, ahlaki davranışın amacı ve erdemi incelemek, dini bilginin imkansızlığını araştırmak, Tanrı'nın varlığını akıl ve mantıkla temellendirmek. Orta Çağ'da tamamen din etkilidir, kiliseler etkilidir Batı dünyasında ve din merkezli, Tanrı merkezli bir anlayış vardır sevgili arkadaşlar. Tanrı merkezi almıştır, alınmıştır. Tanrı'nın varlığını Akıl ve mantıkla temellendirmek ister filozoflar. Zaten bu döneme ait filozoflar aynı zamanda birer ilahiyatçılardır sevgili arkadaşlar. Tanrı'nın varlığını akıl ile, mantık ilkeleri ile yani bilgi, inanç ile burada temellendirmek isterler. Parçada Ortaçağ felsefesinin E seçeneğindeki öz, özelliği üzerinde durulmak. Bilginin kaynağı adına ortaya atılan teorileri ikiye ayırmak mümkündür. Bilginin doğuştan a priori olarak zihinde mevcut olduğunu akılla kavranabileceğini söyleyen rasyonalizmdir. Buna karşı çıkarak bilginin a posteriori olarak sonradan deneyim ve tecrübe ile üretildiğini savunan ise empirizm olmuştur. on sekizinci yüzyıldan itibaren bu iki bilgi kaynağı arasında tercih yapmanın anlamsız olduğunu savunan Kant, her ikisini senteze ulaştıran o ünlü cümleyi kurar. Aşağıdakilerden hangisi Kant'ın a priori ve a posteriori senteze ulaştıran cümlesidir? A priori deneyim öncesi demektir sevgili arkadaşlar. Doğuştan demektir. A posteriori ise deneyden sonra ortaya çıkan demektir. Kant, rasyonalizm ve empirizmi hem uzlaştırmak ister hem de eleştirir sevgili arkadaşlar. Bu anlamda kritisizmin yani eleştiriciliğin temsilcisidir. Kant'a göre insan zihninde doğuştan akıl kategorileri vardır ve akıl kategorileri de gündelik hayatımızdaki deneyimlerimizle doğmaktadır. Onun meşhur cümlesi de algısız kavramlar boş, kavramsız algılar kördür sevgili arkadaşlar. Düşünüyorum o halde varım, hiçten hiçbir şey çıkmaz, bir nehirde iki kez yıkanılmaz, tek bir şey bilirim, o ise hiçbir şey bilmediğimdir sözleri Immanuel Kant'a ait diye. Mesela düşünüyorum o halde varım Descartes'e ait. Bir nehirde iki kez yıkanılmaz Heraklitos'a, tek bir şey bilirim, o ise hiçbir şey bilmediğimdir ise Sokrates'e ait bir söz sevgili arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olmaktadır. Allah'ın elçisi ve müminler Rabbinden ona indirilene iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inandılar. Onun elçiler arasında ayrım yapmayız ve işittik, itaat ettik, bağışlamanı dileriz, Rabbimiz gidiş sanadır dediler. Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayet. Bu ayet İslam inanç esaslarının özelliklerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Her fani yani sonlu ahireti eninde sonunda yaşayacaktır. Bakın arkadaşlar, Rabbimiz gidiş sanadır diyor ayet-i kerimede. Bölünme kabul etmeyen bir bütünlüğe sahiptir. Evet, elçiler arasında herhangi bir ayrım yapmadan tüm peygamberlere, kitaplara, meleklere imanı gerektirir İslam'ın inanç esasları. Yaradan ile yaratılar arasında hiçbir aracı yoktur. Yine arkadaşlar dinimizde İslam inancı esasında Allah ile kul arasında herhangi bir aracı bulunmamaktadır. Her üç özellikle de ilişkilendirilebilir. Sorumuz, cevabımız bundan dolayı bir, iki ve üç yani E seçeneği oldu.
Sözlükte önemli bir şeye davet ve teşvik etmek, ölüye ağıt yakarken onun iyiliğini sıralamak manalarına gelen nedb kökünden türemiştir ve aynı zamanda istenen, arzulanan, kendisine çağrılan şey de demektir. Fıkıh usulü terimi olarak da şer'an yapılması kesin ve bağlayıcı olmaksızın terk edilmesi dini açıdan kınanmayan işleri ifade eder. Örneğin her namazdan önce misvak kullanılmasını Hazreti Peygamber ister, ister ama emretmez. Bu bilgiler aşağıdaki efal-i mükellifundan olan kavramlardan hangisine aittir? Mendup, vacip, sünnet-i müekkede, helal, mübah. Bu arada soru kökündeki efali müekkelef ün derken arkadaşlar sorumluluk çağına giren, yani ergenlik çağına giren her akıllı Müslümanın yapabileceği eylemler anlamına gelen bir terim olarak bu kelime karşımıza çıkmaktadır. Mevzu bahis olan kavram ise menduptur arkadaşlar. Mendup, sevilen, yapılması uygun olan, işlenmesi teşvik edilen iş anlamına gelmektedir. Dinen yapılması iyi sayılmakla birlikte yapılmamasında herhangi bir sakınca olmayan, Peygamber Efendimizin bazen yapıp bazen terk ettiği işlere mendup denir. Cevabımız A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi konu bakımından diğerlerinden farklıdır? Sizi sırf boş yere yarattığımızı ve sizin artık huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi sandınız? İnsan kendisini başıboş bırakacağımızı mı sanır? Kim zerre miktarı hayır işlemişse onu görür, kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, kendiniz için yapıp takdim ettiğiniz hayırları Allah katında bulacaksınız. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızı görendir. Allah'ın göklerde ve yerde bulunan şeyleri hizmetinize verdiğini, nimetlerini gizli ve açık olarak önünüze bolca verdiğini görmez misiniz? Arkadaşlar, Mümin, Kıyamet, Zilzal ve Bakara surelerinin ilgili ayetlerinde insanların bir amaca göre yaratıldığını ve yapmış olduğumuz eylemlerin sorumluluğunda bize ait olduğunu ve sonucunu üstlenmemiz gerektiğini görmekteyiz. Mesela kim zerre miktarı hayır işlemişse onu görür, kim de zerre miktarı kötülük yani şer işlemişse onu görür diyor Cenab-ı Allah. Yani karşılığını bulacağımızı söylüyor Cenab-ı Allah. E seçeneğindeki Lokman suresinin yirminci ayetinde ise sevgili arkadaşlar Cenab-ı Allah'ın canlılara, insanlara bahşetmiş olduğu nimetlerden ve rızıklardan bahsediyor. Yani diğerlerinden daha farklı bir konuya değinilmiş. Bundan ötürü cevabımız E seçeneği olmaktadır. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime uygun davranmazsa benden değildir. Evlenin çünkü ben kıyamet günü diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. İbnül Mace'den aktarılan bir hadis. Bu hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili aşağıdakilerden hangisine vurgu yapılmıştır? Güvenilirliği, günahsızlığı, peygamberliği, insan oluşu, aileye önem vermesi. Aile dinimizde çok önemli kutsal bir kurumdur sevgili arkadaşlar. Sevgili Peygamberimiz de burada insanların helalinden evlilik yapması ve aile kurması gerektiğiyle alakalı insanlara öğütler vermektedir. Ve bu da Peygamber Efendimizin aileye önem vermesini bize göstermektedir. Cevabımız E seçeneği olur.
Üç şey öleni mezara kadar takip eder. İkisi geri döner, biri kalır. Ailesi, malı ve ameli onu takip eder. Ailesi ve malı geri döner, ameli kalır. Müslüm'den nakledilen bir hadis. Bu hadiste vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir diyor sevgili arkadaşlar. Kişi malından ve mülkünden sorumludur. Ailesi kişinin ahiretteki yerini belirlemektedir. Kişinin niyetleri ahiretteki yerini belirlemektedir. Kişi yaptıklarıyla ahirete göç eder. Kişinin kazançları sadece bu dünya içindir. Arkadaşlar bakın, ailesi ve malı geri döner. Ameli yani yaptıkları kalır diyor. Bu da insanın yaptıklarının ahirette karşısına çıkacağını bize göstermektedir. Hadisimizde vurgulanan düşünce insanın yaptıklarıyla ahirete intikal ettiğidir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Felsefe düşünsel bir etkinlik olarak varlık, bilgi ve değerleri araştırır. Bu araştırma sürecinde bir bilgiyi anlamak adına önce önermeyi, ögelerini, varlık unsurlarını tek tek sorgular, araştırır, eleştirir ve sonuçta bir yargıya varır. Hiçbir önerme kendisini oluşturan öncüllerden bağımsız değildir. Düşünüyorum o halde varım önermesi bir sonuç önermesidir. Bu önermeye ulaşılma sürecinde kullanılan öncüllerin doğruluğu, tutarlılık ve geçerlilik ölçütleriyle denetlenmelidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi felsefede kullanılan ölçütlerden biri değildir? Arkadaşlar tümevarım özelden genele doğru ulaşan bir akılsal çıkarım yöntemidir. Felsefe tarafından kullanılır. Yine çıkarımlarımız, düşünüyorum o halde varım çıkarması gibi, çıkarımı gibi bir sonuç önermesidir. Gördüğünüz gibi kullanılır. Analoji benzeşim kurmaktır. Felsefenin kullandığı bir yöntemdir. Tümden gelim, genelden özele ait bilgiler bulmak demektir. Felsefe kullanır. Deney felsefenin değil, bilimin kullandığı bir yöntemdir arkadaşlar. Bundan ötürü cevabımız E seçeneği olmalıdır. Platon'un Devlet isimli ütopyasında bilgi önemlidir. O, yaşadığı dönemde bilgiye önem verir. İnsanların kapasitesine uygun bir işte çalışması için doğasındaki madenlerin tespit edilmesi gerektiğini savunur. Ruhun üç bölümü gibi toplumu üç sınıfa ayırır. Çiftçiler ve işçiler üreten, asker ve bekçiler koruyan, bilginler ise yönetenlerdir. At çiftliğini ancak dizginlere ne yapacağını bilen biri yönetebilir. Platon'a göre ideal devletin temeli aşağıdakilerden hangisidir? Güçler ayrılığına dayanması, egemenliğin kralda olması, ahlaklı insanların yönetici olması, halkın doğrudan yönetime katılması, yöneticilerin bilgili olması. Arkadaşlar Platon'un Devlet adlı eseri bir ütopyadır. Yani olması istenen bir düşünsel sistemdir. Burada Platon insanları üç sınıfa ayırır. Ülkeyi yönetenler, askerler ve çiftçiler ve her birinin farklı meziyetleri vardır. Ülkeyi yöneten kişiler filozof olmalıdır ve onlardaki temel yetkinlik akıldır sevgili arkadaşlar. Platon'a göre ideal devletin temeli yöneticilerin bilgili olmasıdır. Yani cevabımız E.
Parçada aşağıdaki sanat akımlarından hangisi eleştirilmektedir? Pascal'e göre asıllarına hayran olamayacağımız şeylerin benzerlerine hayran olmak şaşılacak şeydir. Sanat denen şey sıradan bir iş değildir. Bir eser belki çok kısa zamanda ortaya çıkmış gibi görünür ama onu hesaplamak için sanatçının tüm ömrünü göz önüne almak gerekir. Sanatın amacı var olanı taklittir. Sanat eseri biricik olmalıdır. Sanat eserinin tekrarı mümkündür. Sanat eserinde duygu ve düşünceler yansır. Sanat yaratıcılık gerektiren bir faaliyettir. Bakın ilk cümlemizi tekrar okuyalım. Pascal'e göre asıllarına hayran olamayacağımız şeylerin benzerlerine hayran olmak şaşılacak şey değil, şeydir diyor. Bu da açıkçası sanatın taklit olduğu görüşün bir eleştirisini bize göstermektedir sevgili arkadaşlar. Pascal de burada sanatın amacının var olanı taklit olduğunu söyleyen filozofları eleştirdiğini görmekteyiz. Cevabımız da bundan dolayı A seçeneği olmaktadır. Düşüncelerine katılmıyorum fakat senin düşüncelerini savunma hakkını sonuna kadar savunacağım diyen Voltaire, siyaset felsefesinde önemli bir konuyu gündeme getirmektedir. O günden beri hemen her tartışmada kullanılan bu argüman demokrasinin olmazsa olmazıdır. Voltaire'in düşüncesi demokrasinin hangi ilkesine karşılık kullanılmıştır? Güçler ayrılığı, genel ve eşit oy, düşünce ve ifade özgürlüğü, hukukun üstünlüğü, seçme ve seçilme hakkı. Arkadaşlar tabii ki Fransız ihtilaline damga vurmuş filozoflardan biri de Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu ile birlikte Voltaire'dir. Burada da senin düşüncelerini savunma hakkını sonuna kadar savunacağım diyerek insanların düşünce ve fikir özgürlüğünü Voltaire'in burada dile getirdiğini görmekteyiz. Cevabımız demokraside olmazsa olmaz olarak düşünebileceğimiz düşünce ve ifade özgürlüğüdür. Yani C seçeneği olmalıdır. Bilimsel gelişmeler bilim insanlarından bağımsız değildir. Arşimet, Öklit, Pisagor, Newton, Einstein ve daha pek çoğu olmasa ne elektrik ne de bilgisayarlar olurdu. Her biri yaşadığı dönemde hayatını bilimsel faaliyetlere ayırmıştır. Kendisinden sonrakilere bir meşale uzatmış, yolunu aydınlatmıştır. Elde ettiği sonuçlarla bütün dünyada kabul görmüştür. Evet, bilimsel ilerleme bir bayrak yarışıdır. Hangi bilim adamının teorisi olursa olsun işe yaramadığı anda kendisinden sonraki acımasızca eleştirir. Elde ettiği verileri farklı yöntemlerle açıklar. Yaşanan ilerleme ise aslında süreçteki değişimlerin sonucudur. Parçada bilimsel bilginin hangi özelliği üzerinde durulmamıştır? İlerlemesinden gördüğünüz gibi bahsediyor sevgili arkadaşlar. Yine değişimlerden bahsediyor. Eleştirelliğinden bahsediyor arkadaşlar. Bakın acımasızca eleştirir diyor. Zaman mekan fark etmeksizin tüm insanlığa hitap ettiğinden bahsediyor. Yani evrensellikten bahsediyor. Fakat burada bilimin olgusallığı üzerinde herhangi bir vurgu görmüyoruz. Bundan ötürü cevabımız E seçeneği olur.